Türkiye'nin İtalya özelinde hizmet veren en büyük danışmanlık şirketi Pisa Edu'nun İtalya'daki öğrencileriyle sohbet etmeye devam ediyoruz. Şimdi neden Pisa Edu'nun en büyük danışmanlık şirketi olduğunu söyledim. Gördüğünüz gibi bu saate kaldık. Çünkü yüzlerce öğrencimiz var İtalya'da. Dolayısıyla sabah başladığımız röportaj maratonu işte bu saatlere kadar sürebiliyor. Tabii Pisa Edu özellikle Milano'da birçok üniversiteyle anlaşması da var. Bu anlamda Pisa Edu'nun yıllarca süren tecrübesinden faydalanmak ve Milano'da okumak istiyorsanız hemen şimdi Pisa Edu'ya bir mesaj atın. Muazzam maceranın içinde kendinize bir yol açın. İşte kendisine yol açmış yanımızda Ayça var. Ayça'dan şimdi bazı deneyimleri size aktaracağız. Bakalım Milano'da yaşamak nasılmış? Akademik hayatı nasıl gidiyormuş? Biz röportajdan önce birazcık sohbet ettik kendisiyle. Burada bir çalışma deneyimi de olmuş. Bakalım Ayça bize neler anlatacak. Selamlar Ayça.
Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsın? Mutlu musun?
Çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Milano'da olmak sana iyi hissettiriyor mu?
Evet, evet, çok iyi hissettiriyor.
Harika.
Herkese de öneriyorum burayı.
Harika. Ne kadardır Milano'dasın?
Milano'da bu 3. yılım. Şu an IED'de iç mimarlık okuyorum ama bölüm değiştirdiğimden dolayı ilk yılımı okuyorum şu an.
Evet. Önceki üniversiten neydi?
Statale'de yapay zeka okuyordum. Ondan sonra istediğim şey olmadığını gördüm. Ve buraya gelince ve tasarım cemiyatının içinde olunca aslında bu bölüm değiştirmemi bir tık daha kolaylaştıran bir faktör oldu.
Evet. Peki bölüm değiştirirken IED sana zorluk çıkardı mı?
Öyle. IED bana zorluk çıkarmadı. Bana zorluk çıkaran İtalya'nın kendi bürokrasisiydi.
O herkese, o hepimizin ortak problemi.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Ama IED hani olabildiğince çok yardımcı oldu. Hani özellikle bir de devlet okulundan şu an özel bir okula geçtiğim için çok ekstra gelen yardımı fazlasıyla da görüyorsun bunu.
Evet. Peki bir önceki üniversiten Statale'ydi. Şimdi IED'desin.
Evet.
İkisini biraz tabii ki birbirinden farklı bölümlerde ama birazcık karşılaştırma yapmak istersek akademik anlamda da belki biraz değerlendirebilirsin. Hatta ve hatta değerlendirmen çok önemli çünkü bir tanesi devlet üniversitesi, bir tanesi özel üniversite. Neler söylemek istersin karşılaştırma yapmak istersek?
Evet. Akademik açıdan özel bir okulda okuduğunuzun farkını hissedebiliyorsunuz. Profesörlerin size olan ilgisi olsun, yaptığınız projeler olsun ya da hani okulların bağlantılı olduğu diğer şirketler olsun, bunların aslında gerçekten farkını hissedebiliyorsunuz.
Öyle mi?
Devlet üniversitesi olarak akademik açıdan şöyle bir faktör daha vereyim. Devamsızlık yoktu bizde mesela. Bu da okulu takip etmemi bir tık etkiledi benim.
Hangisinde devamsızlık yoktu?
Statale'de yoktu.
Ha.
IED'de devamsızlık var. Hani bu kimine göre iyi ya da kimine göre kötü olabilir ama bence sizi okulla aslında paralel götüren de bir şey oluyor.
Evet. Motive eden bir şey oluyor.
Motive eden de bir şey oluyor.
İten, teşvik eden bir şey oluyor.
Aynen öyle. Ve hani sevdiğiniz bir şey yaptığınız sürece o devamsızlık aslında sizi çok da etkileyen bir faktör olmuyor diyeyim.
Evet. O olmuyor, doğru.
IED'de şu an okuduğum okulda sınıflarımız daha az sayıda insan mevcutta. Statale'de bir sınıfta biz 200 kişiydik mesela. Şu an hani toplu derslerimiz evet mevcutta ama çoğu dersimiz 20 kişilik küçük sınıflarda işleniyor.
Bu da aslında hani profesörle iletişiminin daha yakın olmasını, senin hatalarını daha kolay tespit etmeni kolaylaştıran bir özellik de. Profesörlerin iki okulda da hepsi çok donanımlı. Hepsi aslında hani gerçekten öğrenmiş, görmüş, bilen insanlar. O yüzden profesörlere hani diyebileceğim bir şey yok.
Evet. Şimdi diyorsun ki o zaman profesörler donanım olarak aslında eşitler özel üniversitede, devlet üniversitesinde.
Evet. Evet.
Fakat tabii mevcudiyetten dolayı tabii ki devlet üniversitesinde 200 kişiyle tek tek ilgilenemeyeceği için özel okulda 20 kişiyle ilgileniyor. Biraz daha birebir iletişim kuruyorsun. Ona göre bence sınavlarda da hatta sözlü sınavlarda bu anlamda tabii ki profesörlerin birazcık kanaat notu kullanmaları da artıyor.
Evet.
Çünkü 200 kişilik bir sınıfta profesörün seni tanıma olasılığı en önde oturmuyorsan, ki ben en önde otururum her zaman. <laughs> Çünkü bizim mesela en son aldığımız sınavda 240 kişiyiz. En önde olmama rağmen hoca beni görmemiş olabilir yani, öyle söyleyeyim. Bu anlamda özel üniversitenin farkını yaşamışsın.
Ki İtalya'da sözlü sınav sistemi çok yaygın.
Evet.
Hele ki tasarım okuyorsanız çok fazla daha sözlü sınavınız olacak. Bu yüzden aslında profesörlerle iletişiminizin güçlü olması çok çok daha iyi bir faktör. Ki hani tasarım yaptığınız için ufak detayları, ufak feedbackleri de bu şekilde profesörlerden geri dönüşleri almak da çok önemli.
Evet. Evet. Bir de yine röportajdan önce sohbet ederken bize biraz çalışma hayatından bahsetmişti.
Evet.
Sen burada bir iş buldun. Bir 6 ay kadar deneyimleme şansın oldu.
Evet, evet.
Milano'da çalışmayı düşünen öğrenci arkadaşlar var. Milano'daki çalışma hayatı nasıl? Nasıl buldun?
Anlatayım. Ben aslında bir tanıdık sayesinde buldum ki şu anki dünyanın dolaylarından kaynaklı iş bulma sıkıntıları çok mevcutta.
Tamam. Evet.
Benim ablam burada yaşıyor. Kendi şirketi vardı. Onun kontakları sayesinde ben işe başladım. Ama burada iş hayatımda hem Milano hakkında hem de iş hayatı hakkında çok fazla yeni şeyler öğrendim. Kendime çok şey kattığımı da düşünüyorum.
İtalyan kültürüne biraz daha girmiş hissettin mi kendini?
Evet, çok çok hissettim. Çünkü hani direkt İtalyan tedarikçilerle birlikte bir iletişimin olması gerekiyor benim yaptığım bir işte.
Evet.
Böyle de olduğu için aslında hem İtalyancayı bir tık geliştirebiliyorsun, İtalyan kültürünü görüyorsun. Aslında bu sistematiğin nasıl gittiğini görüyorsun ve hani çok çok güzel bir deneyim.
Müthiş, müthiş.
Evet.
Peki Pisa Edu ile yolun nasıl kesişti?
Şöyle, ben bölüm değiştirirken bu yıl tekrardan vizeye başvurmam gerekti. Permesom artık geçerli olmadığından kaynaklı.
Evet.
Ve bu vize süreci illa biliyorsunuzdur ki bu yıl çok çok sıkıntıdaydı.
Çok.
Böyle bir yolu görünce de biz Pisa Edu'ya başvurduk. Çok fazla da danışman aradık bu arada ama en çok size içimiz ısındı.
Ne güzel.
Ondan sonra Cemil Bey sağ olsun tüm süreçte yanımızda da oldu. Çok da zorlu bir süreçti.
Çok.
Gerçekten hani geç de geldim bir tık. Ki hani burada önceden oturma iznim olup burada yaşayan birinin buraya gelememesi daha da böyle rahatsız eden bir durumdu. Ama bu süreçlerin hepsinde hani hem dokümanlar açısından hem de psikolojik açıdan çok yanımızda durdunuz. Sizinle sadece hani buradaki tüm sistematiği bildiğim için sadece vize için sizinle çalıştım ben bu yıl. Çok da memnunum.
Tabii.
<laughs> Geldim buraya, evet.
Sen artık bundan sonra buraya yeni gelen öğrencilere yol gösterecek kadar deneyim kazandın.
Evet, evet.
Valla Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir eğitim yılı diliyorum sana. IED'de, yani IED'nin açılımını yapalım. Gerçi açıklama kısmında yazıyor ama <laughs> Istituto Europeo di Design diyelim.
Evet.
Tabii bu okul gerçekten hani Milano'daki önemli sanat okullarından bir tanesi.
Evet, evet.
Eminim ki keyifli eğitim yılların olacak.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Milano'daki öğrencilerimizle sohbet etmeye, onların deneyimlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.